Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, peynirli poğaça yapacağım bugün. Sizlerle birlikte göstereceğim hem de yapacağım. İnşallah. Şöyle hamurumu mayaladım arkadaşlar. Bir tepsi kadar hamurumuz mayalandı. Şöyle bir iki kere daha havasını aldım. Bakın, çok güzel tam şekillendirme kıvamına geldi. Sevgili izleyicilerim, peynirle, beyaz peynirle kaşar rendeledim ben. Şöyle ikisini karıştırdım. Kaşarlı, beyaz peynirli yapacağım. Malzeme olarak içerisine ne arzu ediyorsanız onu koyabilirsiniz tabii ki. Şimdi arkadaşlar hamurlarımı şöyle elime bir yağ alıp daha hafif şöyle bir bezeleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde un kullanmayacağız sevgili izleyicilerim. Şöyle bezeleyip tezgahımın üzerine alacağım bezelerimi. Çayımızın, kahvemizin yanında arkadaşlar böyle bazen akşam yemekten sonra bile poğaça canı istiyor insanın. Sıcak bir tepsi yapacağım ve onu da tabii ki sizlerle paylaşmak istedim. Hem sohbet edelim hem video çekelim. İşimizi yapalım İnşallah. Evet sevgili kardeşlerim, izleyicilerim, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Rabbim sağlığınızı, sıhhatinizi, ağzınızın tadını bozmasın inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle eritmiş olduğum oda ısısındaki tereyağdan elime alıp şöyle açacağım poğaçamın bezesini. Hamurumuz o kadar yumuşacık olmuş ki arkadaşlar, süt ve yoğurt kullandım hamurun içerisine. Birer bardak. Açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hem süt var hem yoğurt var. Birer çay bardağı. Şöyle şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim size. Şöyle kapatıyoruz. Elimizin üzerine tereyağı sürüyoruz. Şöyle katlıyoruz arkadaşlar.
Kat kat katmer gibi bir poğaçamız oluyor sevgili izleyicilerim. Çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Şöyle kaşarlı, beyaz peynirli. Şuradan şöyle katlamadan bu tarafı üste getireceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Tabii ki poğaçanıza istediğiniz şekli verebilirsiniz. Sizin arzunuza, keyfinize kalmış. Ben bunda bu şekilde yapıyorum, gösteriyorum sizlere. Çok güzel olduğu için sizlere bu şekilde bugün göstermek istedim. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bezelerimiz burada dinleniyor. Bakın. Şöyle hamurumuz kendi açılıyor zaten. Hiç oklaya falan gerek yok arkadaşlar. Bakın. Kat kat katmer gibi bir poğaçamız oluyor. Şimdi ortasına peynirimizi koyuyoruz. Kaşarlarımızdan da şöyle alalım biraz. Bol peynirli. Şu şekilde arkadaşlar bezelerimin hepsini yapacağım. Burada fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bir de bu şekilde göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle iç harcımızı koyuyoruz. Şuradan katlıyoruz. Şöyle şu tarafı da katlıyoruz bu şekilde. Bakın. Sonra buradan katlıya katlıya poğaçamızı şöyle şu şekilde bakın. Üzerine de Bu şekilde çizikler atıyorum. Bakın. Böyle sarıyoruz yani. Dediğim gibi şekil tamamen size ait arkadaşlar. Önemli olan lezzet zaten. İstediğiniz şekilde ne kolayınıza geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Önemli olan da hamurun tarifi yumuşacık, çok yumuşak bir hamur olacak. Arkadaşlar bakın. Fosur fosur elimin altında patlak patlak şişiyor hamur, aynı balon gibi. Açıklama bölümüne de yazacağım tarifini dediğim gibi. Şöyle elime tereyağı alıyorum. Aynı açma yapar gibi arkadaşlar. Şöyle. Yani istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Canımız poğaça istedi arkadaşlar. Çayın yanına ben hem video yapayım hem de sizlerle sohbet edeyim. Bu şekilde sizlere de tarif göstereyim. Şöyle bakın, 3-4 tane kesikler atıp tepsimize diziyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle bir tane yumurtamın sarısına bir yemek kaşığı kadar süt ekledim arkadaşlar. Şöyle azdan, ondan sonra da üzerlerine süreceğim poğaçamın. 200 derece fırınımı açtım arkadaşlar. Sıcak fırına vereceğiz poğaçalarımızı hemen. Ondan sonra da çayımızın yanında yiyeceğiz inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta sarılarımızı süreceğiz üzerine. Evet sevgili izleyicilerim. Üzerlerine ister susam ister çörek otu istediğinizi koyabilirsiniz. Seviyorsanız koyun, sevmiyorsanız da hiç koymadan da pişirebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi 200 derece fırınım ısınıyor arkadaşlar. 180-190 arası sıcak fırında poğaçalarımı güzelce şöyle bakın şekil şekil yaptık. Güzelce kabarana kadar pişireceğiz. Altı üstü kızarana kadar. Ondan sonra da sizlere döneceğim inşallah.
Evet sevgili izleyicilerim, poğaçalarım pişti görmüş olduğunuz gibi. Yani fosur fosur kabardı maşallah maşallah. Ya Rabbim, yiyenlere hepinize inşallah, yapanlara şifa olur. Yani inanın öyle bir güzel oldu ki de. Bakın arkadaşlar, şekil şekil, çeşit çeşit, muhteşem yani. Şöyle bol peynirli, kaşarlı arkadaşlar, şu şekilde de yaptıydım. Şöyle fazla uzatmamak için, videonuzu canı sizi fazla sıkmamak için hepsini arkadaşlar, ben kalan hamurla bir tepsi daha yaptım. Onu da göstereyim size. O çok sıcak, yeni çıkardım hamuru. İşte tepsiyi. Şöyle bakar mısınız şunun güzelliğine? Bunu da böyle krosan şeklinde yaptım arkadaşlar. Aynı hamurla muhteşem oldu yani. Ondan da şöyle koyayım üzerine size göstermek için. Sevgili izleyicilerim, bunların üzerine de haşhaş, şöyle haşhaş tanelerinden, tane haşhaşlardan attım. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Poğaçalarımız coştu yani bugün yine maşallah. Emeğimizi Rabbim boşa çıkartmasın hiçbirimizin. Yani bakın, çeşit çeşit, şekil şekil, muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle bakın, arası da kat kat. Yani diyecek bir şey yok. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Rabbimden hepinize en önemlisi sağlık, sağlık, sağlık. Hayırlı, huzurlu, güzel, uzun ömürlü, sağlıklı günler diliyorum. Başka bir güzel videolarda inşallah Rabbim nasip ederse tekrar görüşürüz. Desteklerinizi bekleriz. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım. Kat kat katmer poğaça olmuş arkadaşlar bunlarda.